Gözümün içine baka baka yalan söyledin. Öyle mi? Hı? Burnumun dibindeyken gittin namusuma söz getirdin. Ben yılanı dışarıda sanırken sen geldin beni sırtımdan vurdun be. Cevap versene.
Hasan ne olur.
Hani bu adam kızı için geliyordu sadece. Seninle hiçbir ilgisi yoktu. He? Böyle kırıştırmaya utanmıyor musun be? He?
Hasan yalvarırım. Bütün mahalleye rezil olduk, yapma.
Ya bırak Necmiye ya. Görmüyor musun? Her şey gün gibi ortada. Zaten ablasına ki kendisine olsun. Al birini vur ötekine.
Zaten beni karıştırmasan olmuyor değil mi? Onu terbiye ederken bile beni taşlıyorsun be. Ne bitmez kinin varmış bana senin baba. Allah aşkına sus Alev. Kara bulut gibi çöktün ailemizin üzerine. Kızcağız kendisi için mi yaptı bunları? Seni sokağa bıraktığın çocuğa sahip çıktı o.
Yeter! Yeter artık. Eline sağlık abla. Yaptın yapacağını. İçin ferahladıysa git artık. Biz de daha fazla el aleme rezil olmayalım. Her ne kadar beceremesek de biz bir aileyiz. Kol kırılır yen içinde kalır değil mi baba?
Ne?
Dokunma! Dokunma! Kirliyim ya ben. Ellerini kirletmeye değmez. Bırak, dokunma!
Sen ne biçim konuşuyorsun babanla be?
Ya ben 17 yaşında doğurmadığım çocuğa anne oldum. Ablamın hatasını telafi edeyim diye. Kadınlık nedir bilmeden anne olmayı öğrendim. Gençliğimden vazgeçtim. Sevmekten, sevilmekten denemedim bile. Sadece senin doğrularınla yaşadım. Ablamın arkasında durdum. Ömrümü kızıma adadım.
Şimdi geldiğim noktaya bak. Ablam benden nefret ediyor, bana olmuş düşman. Kızım beni görmek bile istemiyor. Sen yüzüme tükürmeye bahane arıyorsun.
Kes! Kes! Hem suçlu hem güçlü.
Sil beni baba. Nasıl vurduysan o damgasını bir kalemde sil at beni. Damla diye bir kızım yok artık de.
Yüreğime mi indireceksin? Gitme ne olur.
Çok bile kaldım anne ben. Çok bile kaldım.
Lara düştük. İlk yenilen biz değildik elbet. Gün oldu dünyaya küstük. Ağlama anne, benim için ağlama. Ben de herkes kadar aldım.